Herkese merhabalar. Gaz basıncı ve Bernoulli ilkesiyle birlikteyiz. Bu konu önemli bir konudur. Ee, ve onuncu sınıf videosunda var tabii ki de onuncu sınıflarımızla birlikte işleyeceğiz. Ama ondan önce ben size süper bir kitap daha göstermek istiyorum. Dinamo kitabımız, fizik kitabımız burada. Konuyla ilgili istediğiniz soru tipleriyle ilgili pek çok sorular var. Çünkü soru tiplerine göre yazılmış bir kitap ama mantığını anlatıyor burada bütün çözümlerde. Her şeyin mantığını gösteriyor. Sorular üzerinden de e, anlattığı için istediğiniz herhangi bir soruyu çözemediğiniz takdirde onunla ilgili soruları rahatlıkla e, o tarz soruları bulup o tarz soruların nasıl çözüldüğüne ilişkin çeşitli yorumlar da yapabiliyorsunuz aslında. Bu anlamda önemli bir kitap. Şimdi gaz basıncı ve Bernoulli ilkesi neler göreceğiz? Bir kere <laughs> öğrenme çıktılarımız oldukça fazla. Çünkü günlük hayattan bahsetmemiz gerekiyor. Sadece şeyden bahsetmeyeceğiz. Yani bu nedir, şu nedir olayı olmayacak. Birazcık örneklerimiz falan da olacak. Bu bakımdan gaz basıncı, basınç kuvveti, Bernoulli ilkesi, hareketli akışkan basıncı da akışkan basıncı ama hareketli olması gerekiyor. Durgun değil. Hareket eden akışkanların basıncından bahsedeceğiz ve burada maddenin genel özelliklerini bildiğinizi kabul ediyoruz. Temel kabulümüz bu. Yani e, sıvıların e, bir kap içerisindeyken, örneğin burada bir sıvımız var ve kap içerisindeyken şöyle yapayım. Bütün kabı doldurmaz sıvı, tamam mı? Sıvının belli bir e, şekli olmamasına rağmen belli bir hacmi yoktur ve kabın tamamını doldurmaz. Ama gaz öyle değildir. Gaz bu kabın, bunun içinde gaz olsaydı tamamını doldururdu. Ee, bu, kaldı ki şu aradaki boşlukta gaz var tabii ki de, yani şöyle açayım, hava, hop kapattım, gaz var tabii ki de ve gaz olduğu için de o gaz şu aradaki içerideki boşluğun tamamını doldurur. Gazlar hacimleri doldurmaya yönelik çalışılır ama sıvıların belli bir hacmi vardır. Yer çekimi ivmesiyle birlikte e, ne yapar? Birbirleriyle birlikte dururlar orada. Ee, ama gazlar hep hareketlidir. Bu özellikleri bildiğinizi kabul ediyoruz. Ben de hatırlatmış oldum. Basınç. Şimdi basınçta özellikle açık hava basıncı ve kapalı e, kaplardaki gaz basıncı olarak ikiye ayırabilirim ben bunu. Kapalı kaplardaki gaz basıncını manometre, e, manometre şuradan daha güzel göstereyim. Manometre özellikle bunu e, anlatacaktır. Ama açık hava basıncından bahsediyorsak eğer Torricelli deneyinden bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü e, açık hava basıncı açık havada, yani bir, e, örneğin işte dışarıya çıktın, e, oradaki basınç, anlatabiliyor muyum? Yani kapalı bir kabın içerisinde olmadığın durumdaki basınçtan bahsediyoruz. Şimdi Torricelli deneyinde durum şu. Bir tane kapağın var senin. Kapağın, şimdi mesela kapak var şurada. Bunun içerisinde ben civa dolduruyorum ama bunun içerisindeki civada özellikle gösteriyorum. Şu kısmın açık olması gerekiyor, tamam mı? Bu kısım açık, civayı doldurdum. Sonra bunun ucunu tuttum, ters çevirdim, kaba soktum ve Ucunu, bak tam doluydu, ağzını açtım. Ağzını açtığım zaman ne oluyor biliyor musun? Bir miktar sıvı aşağıya iniyor ama bir miktar sıvı da burada kalıyor. Bu kalan sıvıya baktığımda kalan sıvı sütunu yetmiş altı e, santimetre ya da yedi yüz altmış milimetre olduğunu görüyorum. Şimdi burası önemli. Kabıma civa koymuştum. H G. Burada boruyu ne kadar ittir kaktır fark etmiyor. Şimdi şurası boşluk olduğu için basıncı etkilemiyor. Boşluğun basıncı yok çünkü. Ama burada daima sıvı seviyesinin üstünde bir yedi yüz altmış milimetre ya da yetmiş altı santimetre civa oluyor ki biz buna yedi yüz altmış santimetre civa basıncı ya da yetmiş altı, e, yedi yüz altmış milimetre civa basıncı ya da yetmiş altı santimetre civa basıncı diyoruz. Bu da bir basınç birimidir. Bu Torricelli deneyi açık havayı, e, açık havanın basıncını ölçen bir deney. Şimdi burada da göstermek istiyorum. Şu nokta, şu noktanın basıncı P sıfır açık hava basıncı. Aynı seviyeyi alırsam bu noktanın basıncı sıvı basıncı H D G, yani yedi yüz altmış milimetrelik civa basıncı. Demek ki açık hava basıncı yedi yüz altmış milimetre civa basıncına eşittir diyoruz. Şimdi kapalı kaplardaki gaz basıncından ne haber? Peki kapalı kaplardaki gaz basıncında birkaç tane şey söyleyebiliriz. Burada özellikle gazların hareketliliğinden bahsediyoruz. Gazlar çok fazla çeperleri çarpıyorsa o zaman basınç artıyor demektir. Örneğin sen bunun hareketliliğini arttırırsan basıncını da arttırırsın. Hareketliliğini nasıl arttıracaksın? Ee, sıcaklıkla, sıcaklık verirsen enerji vermek, vermen, vermek, e, vermişsin demektir ve hareketliliği bunların artar. Madde miktarını arttırırsan, daha fazla sayıda tanecik koyarsan, bunlar da az önce söyledim durmuyorlar yerlerinde, sürekli hareket ediyorlar. Dolayısıyla daha fazla çarpışma olur, basınç da artar. Ama ben bu kabın hacmini daha geniş tutarsam o zaman bir yerden bir yere gitmeleri daha zor, daha uzun süreceğinden birim zamandaki çarpma sayısı, çarpışma sayısı, çepere vurma sayısı azalacak ve basınç azalacaktır. Böyle genel birkaç şey söylemiş olalım. Şimdi eğer ben açık hava basıncında, açık hava, açık hava basıncından bahsedecek olursam aslında gazın ağırlığından bahsederim. Şimdi kapalı kap güzel, küçücük kapalı kap. Bunda tabii ki de basınçtan bahsedeceksen çarpışma ne kadar oluyor onlara bakarsın. Ama kilometrelerce olan, yaklaşık yüz kilometrelik bir atmosferden bahsediyorsan o zaman ne diyebilirsin? Bunun ağırlığı önemli dersin. Şimdi mesela burası atmosferin son noktası olsun. Tamam, burada da burası olsun. E, işte aynı seviye yapmaya çalışıyorum. Şimdi dağın başındaki sıvı sütunu, e, şey gaz sütunu bu kadarken yerdeki deniz seviyesindeki gaz sütunu çocuklar daha büyük oluyor. Doğal olarak buradaki basınç P sıfır açık hava basıncı büyüktür. Yani P sıfır Deniz seviyesi, deniz seviyesindeki basınç, tamam mı? Büyüktür. Nereden? Daha yükseklerden. Yani P sıfır dağdaki basınçtan e büyüktür tabii. Çünkü neden? Dağa çıktığın zaman üzerine artık daha az bir hava sütunu oluyor. Bu önemli. İkincisi de bu barometre dediğimiz aleti az önce söylemiştim. Bu açık hava basıncını ölçmek için kullanılıyor ve barometreyi bulan kişi kim? Torricelli, Evangelista Torricelli ve bu Torricelli e, abimiz çok önemli bir deney yapıyor. Aslında bu deneyde boşluğu da buluyor. Boşluğu e, gösteren bir abimiz bu. Şimdi burada e, bir, bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu bir ölçüm aleti. Şimdi burada basınç büyükse buradaki sıvı sütunu da uzun olacak. Ha, burada basınç küçükse buradaki sıvı sütunu da H artık azalacak. Daha küçük bir sıvı olacak orada. Çünkü neden? Basınç azaldı. Bunu da söylemiş olalım. Bunun ismi sıvılı barometredir. Barometreler açık hava basıncını ölçmek için kullanılırlar. Şimdi yükseklere çıkıldıkça bir kere hava yoğunluğu azalır. Yukarılarda daha az yoğun e, gazlar bulunur aslında. Doğal olarak açık hava basıncı, e, hava sütunu da azaldığı için açık hava basıncı da azalır diyebiliriz. Esnek balonların hacmi artar. Niye artar biliyor musunuz? Şimdi şurada bir esnek balon var. E buradaki basınç büyüktü hatırlarsanız. Bunlara dışarıdan bir sürü basınç uygulanıyor her birine. Ama yükseklere çıkıldıkça daha az basınç uygulanıyor. Dolayısıyla içerideki basınçla dengelenmek adına bu balon biraz şişmeye fırsat buluyor. Burada şişebilir mi? Çok büyük basınç var. Ama yukarılara çıktıkça şişebiliyor. Çünkü basınç azalıyor. Daha büyüyor kendi kendine. İçerideki gaz basıncı yetiyor yani dışarısıyla. Hacmi büyüdüğü zaman dengeleyebiliyor. Bu yüzden de yukarılara çıkıldıkça esnek balonların hacmi artar. Sorularda sıklıkla karşınıza gelecektir. Bir de e, biz de sonuçta bizim de içimizde akciğerlerimiz var. Akciğerler de hava dolu sonuçta. Yukarılara çıktıkça onlar da şişmeye başlar. Bu yüzden dağcılar hemen hop yukarı çıkalım diyemezler. Arada durmaları, beklemeleri gerekir. Manometredeki, e, manometredeki değil, barometredeki. Barometredeki hemen şunu yazayım. Barometredeki e, sıvı seviyesine baktığımızda yükseklere çıkıldıkça sıvı seviyesi azalma görüyoruz. Çünkü artık daha düşük bir basınç ölçüyor. Boşluğa gaz doldurulursa, yani şuraya, burası boşluk değil de gaz dolur, dolarsa daha da azalacaktır. Çünkü neden? Biz sonuçta buradaki basınçları eşitledik. P sıfır basıncıyla şuradaki basıncımızın eşit olmasını istiyoruz. Eğer burası gaz olursa tabii ki de sadece sıvı sütunun basıncını P sıfıra eşitlememiş olacağız. Sıvı sütunu artı buradaki gazın basıncını eşitlemiş olacağız. Bu yüzden de sıvı bir miktar daha aşağıya inecektir. Su kullanılsaydı, bu deneyde eğer su kullanılsaydı, şimdi suyun Öz kütlesi çok küçüktür civadan. Bu yüzden de basınç eşitliğinde H D G buradaki sıvının yoğunluğu. Şimdi bu H D G belli bir P sıfıra eşitlenmiyor mu? Öyle demedik mi? Bunu P sıfıra eşitle dedik açık hava basıncını. Sen kalkıp sıvının yoğunluğunu çok düşürürsen açık hava basıncı düşemeyeceğine göre G yerçekimi ivmesi de yaklaşık aynı olduğuna göre H'ın çok büyük olur. O zaman işte barometredeki sıvı seviyesi de artar. Bunu söyleyebiliriz. Fakat borunun kalınlığıdır, borunun eğikliğidir, borunun şeklidir. Böyle şeyler hiç etkilemiyor. Hep sıvı, şuradan bir şey çiziyorum, buradan bir çizgi daha çiziyorum. Bu aradaki mesafe, yani sıvı basıncını oluşturan mesafe hep aynı kalıyor. Bura önemliydi. Şimdi kapalı kap içerisindeki gazların basıncından biraz bahsettik. Şimdi birazcık daha açalım. Kabın iç kısmında birim yüzeye birim zamanda çarpan molekül sayısına biz basınç diyoruz. O zaman buradakileri ne kadar fazla çarptırırsak basınç o kadar fazla artar. Çarpma sayısını arttıran, yani basıncı arttıran şeyler neler? Madde miktarının artması. Daha çok madde olursa çarpışma daha çok olacaktır. Dolayısıyla da basınç artacak. Ben bana sadece madde miktarı artar diye söylemez, kaba gaz eklenmesi ya da kaptaki mol sayısının artması gibi şeyler de söyleyebilir aslında. Şimdi bunların hepsi basıncı arttıran şeyler. Eğer sen basıncı arttırmak istiyorsan E, bu kadar büyük kaba gerek yok. Bunları küçült, bu kabı, hacmi küçült. O zaman düşünsene bu kadar kaba kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane şey çizdiğimi, tabii ben bunları küçük çiziyorum. Bunları küçültmemem lazım. Moleküllerin hacimleri küçülecek değil. Bu kadar sıkıştıracağım. Bunlar bir de hareket edecekler. Ne yapacaklar? Sürekli bir çarpışma olur. Basınç da artar. Yani hacmin azalması basıncı arttırır. Çok fazla çarpışma olur. Her tarafta bir kavga gürültü olur. Anlatabildim mi? Gaz hareketliliğini arttıracaksın aslında en basit şey. Gaz ne kadar hareketli olursa, diyelim ki bu buraya gitti yavaş yavaş, sonra döndü işte buraya çarptı. Ama sen gazın hareketliliğini arttırsan, yani kinetik enerji e, verirsen örneğin e, ya da işte e, ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü olan sıcaklığını arttırırsan bu artık daha hızlı gidecek buraya buraya, aynı zamanda daha fazla çarpma sağla-, sağlayacak ve basıncı yine arttıracaksın. Bu ne, neydi bu? Kapalı kaplarda. Biz az önce neyi gördük? Açık hava basıncı. Açık hava basıncında bir çeper falan olmadığı için e, gazın ağırlığından bahsettik. Burada ne olacak on dört tane molekülün ağırlığından niye bahsedeyim ben? Ancak onların çarpışmalarından bahsederim kapalı kap içerisindeki gazlar için.
Şimdi burada çok önemli bir şey var. Sorularda sizi kandıracak olan şey, yegane şey bu. Bunu iyi dinle, gerisini halledersin zaten. Esnek balon, hareketli sürtünmesiz ağırlıksız piston. E, kaptaki bas, e, bunlar kaptaki basıncın açık hava basıncına eşit olduğu düzeneklerdir. Bak, hareketsiz, ağırlıksız, sürtünmesiz piston. İçeride gazlar var. Çarpıyor, çarpıyor. E, burada bir tane basıncı var, P gaz. E, dışarıda da bir tane basıncım var, P sıfır açık hava basıncı. Bunlar birbirlerine eşit olmadığı sürece bu yukarı çıkar aşağı iner, yukarı çıkar aşağı iner. Bir yerde artık, değil mi? Yani eşit olduğu zaman bu piston durur. Bu pistonun durması neye delalettir? Gaz basıncının P sıfır açık hava basıncına eşit olmasına delalettir. Tamam mı? Yani gaz basıncı P sıfıra eşit olana kadar de, e, şey e, ne olacaktır? Burada hacimsel bir değişme yaşanacaktır. Ama son durumda sen e, yani sonuçta açık hava basıncını değiştiremeyeceğine göre gaz basıncını değiştirip ona eşitlersin. Aynı şey bunun için de geçerli. Burada da içeride basınç var, dışarıda basınç var. Bu basınçlar birbirlerine eşit olduğu anda gaz e, bu şekilde, balon bu şekilde dengede kalacaktır. Hacmi artmayacaktır, azalmayacaktır. Biz balonu şişirirken içine hava veriyoruz. Hava verince ne oluyor? Şişiyor. Neden şişiyor? Daha fazla madde var ama sonuçta iç dış basınç eşit olması gerekiyor. Doğal olarak şişiyor ki basıncı eşitlesin. Dengede olduğu durumda e, tam esnek balon olduğu zaman gaz basıncıyla açık hava basıncı eşit olur. İşte bu tip durumlarda sevgili öğrenciler, sen e, sıcaklığı da arttırsan, madde miktarını da arttırsan tam esnek balonda ya da sürtünmesiz, ağırlıksız pistonda sonuçta denge durumu sağlanıyorsa eğer gaz basıncı P sıfır açık hava basıncına eşit olacağından basıncı etkilemezsin. Ha ne olur? İşte ne olabilir? Mesela hacmi artabilir, e, hacmi azalabilir bir şekilde ama gaz basıncı son durumda da gene açık hava basıncına eşit olur. Şimdi kapalı kaplardaki gazın basıncını ölçen aletlere manometre denir. Manometre genellikle karşımıza üç farklı şekilde çıkar. Bir tanesi şu ucunda kapalı olduğu ve içinde gaz olduğu durumdur. Hep aslında bu buralarda hep sıvı basıncından gideriz. Çünkü gaz basıncının her yerde aynıdır gaz basıncı. Buradaki gaz basıncı, buradaki gaz, buradaki, buradaki, buradaki her noktadaki gaz basıncı eşit olduğu için biz sıvıdan gideriz. Eşit seviye alırız. Buradaki basınç P X'tir. Buradaki basıncı eşit olmak zorundadır ama burada tek bir basınç yok. H kadarlık civa basıncı yani H D G artı P Y, Y gazının basıncı deriz. Burada da yine aynı seviyeyi alırım. Bak P gazı varmış. P gazı R e, ne olacaktır? Eşittir H kadarlık civa basıncı artı P sıfır açık hava basıncı. İyi de hocam burası boş. Bura boş değil. Burası açık. Burada hava var. Burası açık hava basıncı var burada. Doğal olarak buradan bastıran tıpkı Y gazı gibi burada da açık hava basıncı var.
Y gazı gaz basıncıydı. Burada da açık hava basıncı, bir gaz basıncı var aslında. Boş olan burası. Bu yüzden buradan çekersin. Eğer böyle bir e, şey varsa P gazı ne olacaktır? Burada H artı yok artı. Neden? Bura boşluk. Sadece burada P civa, e, P gazı civa basıncına eşit olacaktır. P gazı H civa, H yüksekliğindeki civa sütununun basıncına eşit olacaktır. Şimdi e, barometreyi gördük, açık hava basıncı. Manometreyi gördük, kapalı kaplardaki gaz basıncı, altimetre ve batimetre de var. Tek tek onları da söyleyeyim. Şimdi altimetrelerden bahsedersek bir çeşit barometredir ve basınç farklılığı ilkesine göre çalışır. Altimetreler deniz seviyesinden yüksekliği gösteren aletlerdir. Yani bu mesela uçaklarda kullanılabilir ya da dağcılar bunu kullanabilir, altimetreleri. Bir tane de batimetre var. Batmaktan aklına gelsin. Basınç değişiminden yararlanarak suyun derinliğini ölçen aletlerdir ve batimetreler deniz altlarında kullanılırlar. Batimetreler denize dalanlara, denize batanlarda kullanılıyor. Yani deniz altlarında kullanılıyor. Altimetreler de yukarıdakilerde, uçaklarda kullanılıyor. Şimdi biraz hareketli akışkanların basıncından bahsedelim. Bir burada ya da kanalda akmakta olan, hareket eden akışkan basıncı bu sefer durgun halindeki basınçtan daha küçülüyor. Buna biz Bernoulli ilkesi diyoruz. Burada tek tek olayları biraz değerlendirelim. Burada özellikle hani birincisi alçak basınç bölgesi olan akışkanın hızlandığı kısım. Bakın burada hızlanıyorsa eğer buradaki basınç küçülüyor. Ama içeride de bir basınç var biliyorsun. Normalde bir basınç var sonuçta. Burası kapalı olduğu için alçak e, basınç, yüksek basınç e, bölgeleri farklı olduğu için yüksek basınçla birlikte buradaki basınç, net basınç kuvveti bunu yukarı doğru atacak, çatıyı hareketlendirecektir. Aynı şey e, şemsiyelerde de olur. Rüzgar geldi, alçak basınç oluştu ama aşağının buradan hiç haberi yok. Tabii ki de içeride yüksek basınç var. Çünkü rüzgarı kesti bu şemsiye, aynı zamanda içeride yüksek basınç oluştu. Hop, ne oldu? Buradaki gibi şemsiye ters döndü. Aynı zamanda şunu da söyleyebileceğiz. Eğer biz hızlı e, akımın oluşmasını sağlayabilirsek, hızlı hava akımının oluşmasını sağlayabilirsek alçak basınç bölgesi oluşturuyoruz. Nasıl oluyor? Kanatlarda. Şimdi hava geliyor. Hava bu noktaya kadar geldi. Hep birlikte geldiler. Dümdüz geldiler. Buradan bu noktaya gelecekler. Şimdi süreklilik ilkesine göre buradan buraya, bakın A noktasından B noktasına gelene kadar bu da işte atıyorum C noktasından D noktasına gelecek, tamam mı? Ama bunun yolu daha uzun. O zaman ne oluyor burada?
Yukarıdaki kısım hızlı oluyor, yani basınç düşüyor. Aşağıdaki kısım daha yavaş kalıyor, yani basınç büyük. Doğal olarak da net bir basınç kuvvetiyle uçaklar yukarıya kalkabiliyorlar. Öyle bir basınç kuvveti ki bu uçağın ağırlığını kaldırabiliyor. Bu kadar. Şimdi burada da önemli bir örneğimiz var. Şimdi burada borunun, şu boru yapayım ben bunu <laughs> çünkü çok küçük olmuş, gösteremeyeceğim. Bu borunun ucunu sıkarsak, yani ucunu sıkmak e, nasıl diyelim? Bakın umarım şu kapaklar birazcık esnektir. Şu kısmı ne yapıyorum? Şöyle sıkıyorum. Şuradan da göstereyim. Şu şekilde sıkıyorum. Küçültürsem eğer, o zaman ben e, daral, eğer daraltırsam, yani daraltabilirsem o zaman ne olacaktır? E, buradan kesit alanını küçülttüğüm için burada bir hızlanma yaşayacağım. Hızını arttırmış olacağım. Hızı artan şey de daha uzaklara gidecek. Bakın normalde su buraya kadar gelirken ben eğer ucunu kısarsam daha uzaklara gidecek. Neden? Çıkış hızını arttırmış oldum. Nasıl yaptım? Kesit alanı küçülttüm. Bundan da bahsedelim. Şimdi Bernoulli ilkesi şöyle çalışıyor. Diyor ki senin havan var ama durgun hava istemiyorum diyor. Buradan pistonla it diyor. Pistonla eğer havayı itersem o zaman örneğin şimdi şu kadarlık bir hava sütununu düşün. Mesela X kadar olsun. Bu da işte üç A kadar olsun mesela. Senin kesit alanın daraldığında, örneğin A kadar olduğunda bu sefer ne olması lazım? Bu kadarlık kısım, şimdi burası X kadarlık yol aldı. Burada hava ne kadar olması lazım? Yani burada üç X kadar yol alması lazım. Neden? Çünkü kesit alanı düştü. Tamam mı? Yani kesit alanı eğer A kadarsa üç X kadar olacak. Neden? Hacimce eşitliyorum ben bunları. Çarptım, çarptım. Yani bu kadarlık yol alması yetiyordu ama burada sonuçta boruyu da patlatmayacaksa bu kadarlık yol alması gerekiyor. Doğal olarak hızlanmayı görüyor musun? Yani V bir küçük kaldı, V iki daha büyük oldu. Tamam? Yani ne demek bu? Kesit alanıyla hız ters orantılı. Eğer senin kesit alanın büyükse o zaman hızın küçülecek demektir. Ama burada önemli bir şey var. Hızın, e, kesit alanı büyükse hızın küçüldü. Tamam, kesit alanı küçükse, A iki gibi olduysa hızın büyüdü. Ama hızın artarsa da basınç yapmaya fırsatın kalmaz. Doğal olarak da eğer basınç yapamıyorsan, bak şuradaki basıncı düşün küçük, buradaki basıncı büyük, düşün, bu da büyüktü. Dolayısıyla burada sıvı seviyeleri eşit olsaydı bile ben buradan hava akımını geçirdiğim zaman Ne olacaktı? Bu taraftaki sıvı basınç nedeniyle birazcık daha bu tarafa çıkacaktı. Hatta ben bunu yakın yaparsam buradan sıvıyı püskürtebilirdim. Zaten bizim çeşitli fısfıslarımız, hani e, kaplarda da olan bir takım ilaçlarda da kullanılan fısfıslar, örneğin şu şekilde göstereyim. Bu tip fısfıslar yukarıdan sıkıyorum. E, buradan e, sıvı çıkıyor. İşte bunların hepsi aynı prensibe göre, benzer prensiplere göre çalışıyorlar. Bu şekilde de söyleyebiliriz buradaki basıncın küçük olduğunu, çünkü hızlandığı için. Ve ödüllü sorumuz, hepinize başarılar dilerim.